Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber haftanın hisselerini analiz edeceğiz. Haftanın hisselerine geçmeden arkadaşlar yine klasik bir endeksimize bakacağız. Ee, bu hafta borsamız nasıl olur ona göre bir tahmin yapacağız arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar ben borsanın e, zaten buralara geleceğini söylemiştim. Nerede söylemiştim? Şu oluşumda söylemiştim arkadaşlar. Bakın. Çok açık bir omuz baş omuz vardı. Ee, ve aşağısına geldi. Sonra düşüş onayını da aldı. Ondan sonra e, ana destek hattımıza geldi. Şimdi bu e, çizdiklerimizi silelim. <coughs> M A yüzün endeks üzerinde mükemmel çalıştığını hepimiz e, görüyoruz. Şöyle grafiği geriye alalım. Bakın arkadaşlar. Yani yaklaşık iki bin yirmi bir yılından beri çok güzel bir test e, vermiş M A yüz üzerinde. Yani biz burada şunu diyebiliriz. M A yüzün e, bu nereden çıktı? M A yüzün kırılması bizim için iyi olmaz. Üstünde kalması trendimizi devam ettirebilir. Böyle genel bir yorum yapabiliriz. Ve zaten M A yüzün olduğu yerde bakarsak çok da güçlü bir desteğimiz var. bir, iki, üç, dört ve burada geçemedi. Geçtikten sonra da güzel bir yükseliş başlattı. Bakın yaklaşık yüzde yirmi kadar çok güzel bir yükseliş endeks için. Yani çok önemli bir nokta burası. Ee, şöyle belirtelim. dört bin sekiz yüz. dört bin sekiz yüzün üstü olumlu. Onun aşağısına da arkadaşlar şu şekilde hafif bir kanal oluşumu var. Yani dört bin sekiz yüzün aşağısında bizi dört bin dört yüz karşılıyor. Ee, tabii ki de e, yani ben dört bin dört yüze gelirse daha aşağı geleceğini de düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Ee, yani M A yüz kırıldıktan sonra çünkü çok çabuk, bir de kırdıktan sonra düşüş onayı da alırsa günlük grafiğimizde vay halimize e, derim. Ama tabii ki de şöyle de bir şey var arkadaşlar. Hani yeni ayda genelde biliyorsunuz alımlı olur. Ayın sonunda satıcılı olur borsada. Ee, hani pozitif de başlama ihtimalimiz var. Ama global haber akışı hiç durmuyor. E, olumsuzluklar sürekli devam ediyor para piyasaları adına. Yani şu an aslında e, çoğu para piyasasında bir güvence yok arkadaşlar. Riskli. O yüzden bence muhakkak yüzde kırk, yüzde elli, en kötü yüzde otuz nakitte kalmak e, gerekiyor bu dönemde. Yani sadece dönem bazında, yoksa nakit biliyorsunuz e, paramızın değerini eritir ama şu an ne alsanız değeri yine erir. Çünkü piyasa testler arkadaşlar. Ve bu piyasada size yapmanız gerekeni söylüyorum. Ya elinizdeki hisseyi hiç satmayacaksınız, borsaya bakmayacaksınız ya da nakite geçip yine borsaya bakmayacaksınız. Eğer sürekli alıp satarsanız her işlemde zarar yazacaktır arkadaşlar.
Bu tarz testere piyasalarda ekranımızı kapatıp başka işlerle ilgilenebiliriz. Elimizdeki sağlam şirketlere güvenebiliriz. <coughs> Eğer şirketlerimizin geleceği hikayesi varsa er ya da geç o fiyatlayacak zaten. Hedefine gidecek. Bunu borsada yıllarca gördük. Bir yirmi otuz yıl sonra da aynısını göreceğiz arkadaşlar. Yani yirmi otuz sene önce nasıl Egean, Sasa, Hektaş alan işte milyoner oluyordu e, diyorsanız bundan bir yirmi sene sonra da atıyorum Kontür, Gesan, bu söylediğim hisseler için diyeceğiz bunlara. Yani borsa e, geçmişte neyse gelecekte de odur arkadaşlar. Değişen tek şey bu dönem çok küçük yatırımcı girdiği için, yani bu iki üç sene içinde çok küçük yatırımcı girdiği için haliyle bunu e, kullanıp manipüle ettiler. Ve bu da olağan bir şey arkadaşlar. Borsanın içinde zaten en fazla manipülasyon var. <coughs> Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden dostlar e, panik yapacak <coughs> kesinlikle hiçbir şey yok. dört bin sekiz yüzün üstü olumluyuz. Başka grafikte çizecek hiçbir noktamız yok arkadaşlar. Ha, yeni trend ne zaman başlar? Dostlar yeni trend e, işte buralar kırılırsa bakın. O kanalların aralığını da çizeyim sizlere. Bakın şurası. Burayı e, kesinlikle geçmesi lazım. Öncelikle beş bin doksan, ondan sonra beş bin üç yüz. Yani <coughs> kendi yorumumu söyleyeyim. Borsa yükselecek ama birazcık zamana ihtiyacımız var. Bu sıkıntılı süreçleri atlatmamız lazım. Ee, o yüzden arkadaşlar aceleci olmayın, sabırsız olmayın, zararına işlem yapmayın. Bakın e, portföyünüzü eritirsiniz al sat yaparak. Bu havada al sat yapılmaz ki ben e, her zaman söylüyorum, Türkiye borsasının al sata müsait bir piyasa olduğu olmadığını söylüyorum arkadaşlar. Swing trade yapın diyorum. Yani trend takibi yapın. Haftalık, aylık trade'ler yapın. Onun dışında gerçekten sıkıntılı dostlar. <coughs> Hissemize geçelim arkadaşlar. İlk önce sizlere Vakko Tekstil bilançosunu e, çok beğendim. Harika bir bilanço var arkadaşlar. Şimdi günlükte bir bakalım ilk önce Vakko için. E, hareketli ortalamamızı gizleyelim. Dostlar ben Vakko'dan yani şöyle en basitinden şöyle bir trend çizdim. Trendi kırıp e, şurada onay aldığını hepimiz görüyoruz. Yani şu hareketi Vakko'nun çok hoşuma gitti benim. Yani bu hareketi gerçekten çok hoşuma gitti. Onay hareketleri genelde en büyük yükseliş habercileridir. Yani teknik analizde onaylar e, can kurtarır. Gerek düşüşlerde olsun gerek yükselişlerde olsun. Yani onaylara bakarak güzel işlem yapabilirsiniz arkadaşlar ama hani gidip beş dakikalık on dakikalık grafikte onay almalara bakmayın. O sizi yanıltabilir. Daha çok hani üç saat, dört saat, bir günlük, hani bir saatlikte de çalışabilir. Ee, ama unutmayın ki neye göre işlem yapacaksanız ona göre bakın dostlar.
Yani mesela şimdi adam hisseyi <coughs> bir saatlik grafiğe bakıp almış. Günlüğe bakarak satmaya çalışıyor. Bu yanlış. Bu çok yanlış arkadaşlar. Sizi yanıltır. Günlük e, nedir? Trend takipleri için güzel bir grafiktir. dört saat de aynı şekilde. bir saat on beş dakika daha çok e, bizim al satlar için kullandığımız grafiklerdir dostlar. Onlara e, dikkat ederseniz size daha çok fayda sağlayacağını ben düşünüyorum. Bakın bir de şöyle bir sıkışma varmış Vakko'da. Şimdi mesela bir de şöyle soruluyor. Hocam mesela siz niye buradan bunu almadınız? Niye buradan aldınız? Arkadaşlar en çok temaslı bölge hangisi ise, hangisinde güçlüyse bakın bunun altında kalamamış ki. Ama bu trendin üstünde ne kadar hareket etmiş? Yani burası güçlü bir nokta değil. Burası sadece bir ne olmuş? <coughs> Tuzak olmuş. Ayı tuzağı olmuş. Sonra toplamış. O yüzden bunlara dikkat edin. Teknik analizde bu detaylar önemli şeylerdir arkadaşlar. Bu tarz tuzakları hesaba katmayın trend çizerken. Yani yanıltır sizi. Yani buradan çizersem o zaman ne olacak? Hisse buraya mı gelecek oluyor? Öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bakın burada üçgen sıkışmasını yapmış, kırmış, onay almış. Muazzam. Yani bu durumda biz ne diyoruz biliyor musunuz? Şuradan bu, bunu alıyoruz. Bu kadar hedefi var. Hedefimiz kaç çıktı? yüz lira. E şimdi bu orta vadeli hedefi. Yani orta vadede Vakko'nun hedefi yüz lira. Er ya da geç gidecek bu hedef arkadaşlar. <coughs> Tabii yüz liraya gidene kadar çok duracağı yer var. Bakın e, haftalık verdiğimiz için üç saatte açacağım. Bakın size en basit duracağı yeri gösteriyorum. Duracağı yeri değil de geçerse e, güzel primleneceği bir yer. Bakın arkadaşlar burası benim için Vakko'da çok önemli bir nokta. Burayı kırmadan da Vakko'yu almayın. E, açıkça söyleyeyim. altmış beş on, bakın şu an kaç? altmış üç yirmi kapatmış. altmış beş on e, olmadan Vakko'yu almayın arkadaşlar. Bir bakalım orayı bir geçsin. Ondan sonra alın. Çünkü <coughs> buradan dönebilir aşağı. Yani borsa burası, garanti hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden altmış beş on kırsın. Ondan sonra güzel güzel alın. Takip edeceğim noktalarda ben e, Fibonacci yardımıyla belirliyorum. Mesela altmış dokuzu kırdıktan sonra seksen beş T L bizi bekliyormuş yukarıda. Ama arkadaşlar en basitinden size şunu söyleyebilirim. Yani şu güçlü bir kanal olduğu için ilk kanal katlama yapar. O yüzden Fibonacci yerine ilk önce biz şurada kanalımızı kullanalım. Zaten eski zirvesine de geliyor. Yani bu hisseyi altmış beş üstünde aldığımızda yetmiş üç T L'de vedalaşmamız gerekiyor. Kısa vadeli aldığımız için bu arada. altmış beşten aldığımızı varsayarsak yüzde on beş. Buradan aldığımızı varsayalım. O buldu, bulduğumuz yerden. yüzde yirmiye yakın. Yani mükemmel bir marj. Ha hocam yapar mı yapmaz mı arkadaşlar onu ı, bilemeyiz. Kesinlikle bu benim analizim. Yani kendime göre yapar. Bilançosunu çok beğendim.
Para girişi henüz o kadar çok olmasa da bir ışık gördüm. Yani tahtada yavaş yavaş hareketler başlıyor. Tekniği çok güzel, muazzam bir teknik var ve bu endekste de güzel bir performans sergiliyor Vakko Tekstil. O yüzden arkadaşlar şu an takip listeme ekledim. Bu hafta izleyeceğim. E, dedim ben eklediysem arkadaşlara da paylaşayım. altmış beş on üstü güvenli bir bölgedeyiz. Bunu unutmayalım dostlar. Vakko'dan sonra Enka İnşaat öbür hissemiz. <coughs> Evet dostlar. Şimdi Enka İnşaatımızda bakın görüyorsunuz şu şekilde bir düşen var. Yani bu düşeni tamamlamak isteyecektir. Ki ya, garanti yok arkadaşlar. Hani anlıyorsunuz. Çünkü <clears throat> bazı arkadaşlarımız yorumlarda yanlış anlıyor. O yüzden sürekli sürekli tekrarlamakta fayda var. Bakın şu hareket benim çok hoşuma gitti. Kanal içine girip ben bu kanalın içine girdim. Onay aldım. Kanalın içine girdiysem kanalı tamamlayacağım. Yani buraya gideceğim diyor açıkçası. Yani Enka'nın grafiğinin bize anlatmak istediği şey bu. Ve arkadaşlar yatayda bakın şurası çok çok önemli. Yani burası al sat için, yani ben al sat yapacak olsam buraya geçmeden hayatta bu hisseye işlem açmazdım. yirmi dokuz on sekiz şu anda ne kadar? yirmi dokuz otuz. yirmi dokuz on sekizin üstü kapatmış. Bu çok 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 güzel bir şey dostlar. Ee, şimdi Enka inşaatımızda kısa vadede gideceği yer aşağı yukarı. Yani şurada da bir yer var bakın otuz bir yirmi dörtte. <coughs> Burası da güçlü. Bir de gözüme şöyle bir şey takıldı bakın. Çok da bir şey çizip kafanızı karıştırmak istemiyorum ama kısa vadeli düşenini kırmış dostlar. yedi Mart'tan beri olan düşeni kırmış. Yanlış demedim değil mi? Evet, yedi Mart'tan beri düşeni kırmış. Burada ne yapmak isteyecek biliyor musunuz? Kanalı katlamak isteyecek. Kanalı katladığımızda da otuz bir elli sekize bakın Enka'yı satacağımız yer burası dostlar. E hocam e, şimdi diyeceksin hocam hani buraya gidiyordu? Yani dostlar e, sizin affınıza sığınıyorum. Hisseyi buradan çıkalım. Yüzdeliğine hemen bakalım. Yüzde sekiz yapıyor. Yüzde sekiz bir kısa vadede marjı var. Bence güzel bir marj arkadaşlar. Ha, gitmesinin bir kesinliği yok ama dediğim gibi alışları, tahtayı beğendim. Yani gitmemesi için bir sebebi de yok. Ucuz da bir şirket. yirmi dokuz on sekiz üstü otuz bir ellide e, kısa vadede göreceğiz bu şirketi dostlar. E, <coughs> bu arada şuradan fotoğrafını çekeyim çünkü Twitter'da ve Instagram'da da paylaşayım arkadaşlar. Vakti olmayan arkadaşlarımız için.
Evet dostlar, şimdi bugünlük videom bu kadardı. Bir de arkadaşlar geçtiğimiz <coughs> videoda Kontrolmatik'i vermiştim. O da verdikten sonra düştü. Eksi dört falan düştü. O da endeksten dolayı. O yüzden ben size tekrar analiz etmek istedim. Elimde alan, alan arkadaşlara mahcup olmayalım. Şu şekilde. Dostlar trendini henüz daha kırmadı. Yani Kontrolmatik gibi bir şirketin de trendi aşağı kıracağını ben düşünmüyorum. Bakın dostlar tekrar diyorum. Yani ben bu videoda tekrar diyorum. Bunu bir üç dört sene sonra tekrar izleyin yani bu videoyu. Muhakkak bu videoyu, yani bu dediklerimi bir yere yazın arkadaşlar. Acaba olacak mı olmayacak mı hep beraber görelim. Bu şirket e, yani benim beklediğim üç sene içinde minimum on iki on beş kat yapması, yani minimum odan, yani daha fazla bekliyorum. Gerçekten inanılmaz beklentileri var. Kontrolmatik her yerden maliyetlenir. Her yerden maliyetlenir ve bakılmaz arkadaşlar. Yani Kontrolmatik için ayrı bir portföy için. Ayrı bir portföy için alın, orada kalsın mesela. Unutun. Veya çocuğunuzun adını alın. Eşinizin adını alın. Ama o orada kalsın, unutun. Yani bakmayın. Kontrolmatik'e kesinlikle bakmayın. İster düşsün, ister çıksın, gideceği yer belli arkadaşlar. O kadar fazla beklentisi var ki bu şirket, hani e, Türkiye borsasında kaç tane böyle şirket var bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi e, bazı arkadaşlarımız gelir, pazarlıyor musun falan. Arkadaşlar böyle bir şey zaten e, kalibremiz e, yetmez Kontrolmatik'i pazarlamaya. O hani ortada öyle bir durum yok. Çünkü ben bu şirketi zaten kırk liralardan beri söylüyorum. E, eski takipçilerim de bilir. Hep ağzımda bir Kontrolmatik Gesan Smart Güneş Enerjisi var. E, o yüzden arkadaşlar yani ben sizi bir yoldaş olarak gördüğüm için tekrar tekrar söylüyorum. Kontrolmatik tutmaya değer bir şirkettir. E, muhakkak her portföyde de bulunması gerekiyor bence. Hani gelecek zaten teknolojide. Bu şirkette teknoloji var, yenilenebilir enerji var, ne ararsanız var arkadaşlar. O yüzden dostlar açıkçası borsada favorin ne hocam diye sorarsanız ben Kontrolmatik'i parmağımla gösteririm. Ama hocam pahalı, ama hocam şu, ama hocam şöyle. Arkadaşlar orasıyla hiç ilgilenmiyorum. Ben şirketin hikaye ve beklenti kısmındayım. Çok da pahalı değil, pahalı ama yani öyle F K'sı yüz yüz elli de değil, uçurum bir yerde de değil arkadaşlar. Öyle bir yerde olsa zaten illa kar realizesi gelir. F K'sı bine kadar çıkacak değil. Ama arkadaşlar e, karlılığını da arttır arttıra gideceği için o F K düşecek zaten. O konuda yani içiniz rahat olsun. Ha, ucuz hisseleri de görüyoruz. Hani ucuz hisseler gidiyor mu arkadaşlar? Bir bakın kaç yıldır aynı yerinde kalan e, şirketlerimiz var. O yüzden hikaye, beklenti, konjonktür diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum dostlar. Sizleri çok seviyorum. E, mutlu hafta sonları dilerim. Görüşmek dileğiyle.